on beş Ağustos Cuma iki bin yirmi beşten hepinize selamlar. Bitcoin dominansıyla başlayalım hemen. Bitcoin dominansta olumsuz trend devam ediyor. Bitcoin altın rasyosuna baktığımız zaman olumlu trendini kaybetmek üzere. Fakat hala olumlu trendde devam ediyor. U S D T dominansa baktığımız zaman arkadaşlar tekrar yükseliş trendine atmak üzere. Eğer dört on dört seviyesini aşağı doğru hacimli şekilde kırıp düşmezse piyasa düşmeye devam eder. Others dominansa baktığımız zaman hala düşen trendini kıramadığını görüyoruz. Bu çok negatif. Bitcoin'e baktığımız zaman hala yükselen kanalın içinde olması bize bir umut verse de aşağıdaki sat sinyali genel olarak korkutucu. Kriptolarla ilgili ez cümle olarak şunu söyleyelim. Bitcoin'in yüz sekiz bine hatta doksan beş bin dolara kadar düşmeye potansiyeli var. O yüzden biz bu riski almadık. Takdir edersiniz ki her dakika video çekemem. Örneğin dün ne demiştik? Piyasalarda her şey olumlu gibi görünüyor demiştik. Hatta sıra artık altcoin'lere gelmesi lazım. E peki abi dün böyle dedin, bugün niye böyle diyorsun? Çünkü arkadaşlar dün ben ne görüyorsam onu söyledim. Piyasalar için her şey olumluydu ve öyle göründüğü için onu söyledim. Fakat bugün her şey olumlu değil. Kritik bir seviyede ve doksan beş bin dolara bile düşme ihtimalimiz var. Bunu göz ardı edemeyiz. Tabii ki trendler, momentum tekrar pozitife dönerse o zaman biz de hızlı bir şekilde alımlarımızı yaparız. Fakat şimdilik durum kritik. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman on bin beş yüz on bin dört yüz yirmi sekizlere kadar düşmesi gayet sağlıklı olacaktır. Altınla ilgili çok ama çok önemli bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bitcoin bu kadar yükselmesine rağmen altın genel olarak düşmedi ve yükselen simetrik üçgen içinde kalmaya devam etti. Zaten beni de düşündüren asıl şey buydu. Bu ne demek? Yükselen simetrik üçgenlerin genelde hedefi yukarı olur. Yukarı hareket olur. Ve eğer altın yukarı doğru hareket ederse riskli piyasalar düşebilir. Nasdaq yüz endeksine baktığımız zaman yükselen trendin içinde yoluna devam ediyor ve aşağıda hala sat sinyali gelmiş durumda değil. Fakat A B D'den gelen temel analiz olarak üfe verilerinin yüksek olması teknik analizi bozar arkadaşlar. Genel olarak toplayalım, genel özet olarak. Kriptolarda çok kritik bir bölgedeyiz. Eğer tekrar al sinyali gelmezse giriş yapmayı düşünmüyorum. Çünkü negatif emareler çoğaldı ve doksan beş bin dolara kadar düşüş ihtimali var. Peki hiç umut yok mu derseniz var arkadaşlar. Hala umut var yüz otuz bin dolara. Hala umut var. Fakat bu ihtimal gittikçe düşüyor. Borsa İstanbul tarafında on bin beş yüz on bin dört yüz yirmi sekizlere kadar düşüşler gayet sağlıklıdır ve korkmaya gerek yoktur. Nasdaq tarafına baktığımız zaman Nasdaq olumlu trendin içinde devam ediyor. Fakat A B D'den gelen veriler riskli. Yani burası risk almak için mantıklı bir bölge mi derseniz bence değil. Altın grafiğine baktığımız zaman çok sıkıştı ve yukarıya doğru yükselen bir hareketini başlatmak üzere olduğunu düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.